Artık Maria'nın emrindesin Rusatlı.
Ben hep sizin emrinizdeyim. Sokaklar karışık. Emniyetiniz daha mühim.
Ne planlıyorsun Luna?
İstediğin oldu Marcella. Barbaros haritanın peşinde olduğumuzu öğrendi. Beraber bir tertip yaptık. Ben Maria'nın güvenini kazandım. O da haritayı bana verdi. Barbaros biz ona haritayı götürünce şehri havaya uçuracak.
Ya halk?
Barbaros mu? İlla tedbirini almıştır.
Haritayı bulunca ona verecek misin?
Ne bulduğumuza bağlı.
Yani eğer kendin bulabilirsen söylemeyeceksin hiçbir şey. Ama ona ihtiyacın olursa yine yanlış yapıyorsun Luna.
Efendim, müsaadenizle ben gideyim. Emrinizi yerine getirmek için.
Maria'dan duydukların, işittiklerin, tertiplerin hepsini bana anlatacaksın Rusatlı. İyi bir asker ol.
Emredersiniz.